Merhaba arkadaşlar. Adventurer beş M Pro cihazımızla bu Z-offset konusuyla ilgili kısa bir video yayınlamak istiyorum. Şimdi şöyle yapıyoruz. Tablomuz iki yüz yirmi iki yüz yirmi. Ee, bunun tamamını kullanmayacağız. Bir tane küp alıyoruz. Sonra bunu yukarıdan scale kısmına bakıyoruz. Uniform scale normalde tekli gelir. Bunun tekini kaldırıyoruz. Şuraya iki yüz, iki yüz, yüksekliği de sıfır nokta iki veriyoruz. Ve bunu tabloyu şöyle aşağı yukarı ortaladık. Şimdi bunu slice etmeden önce ne seçiyoruz? Burada A B S A S A profili. Ben A B S şimdi deneyeceğim. O yüzden A B S ile ilgili baskı yapacağım. O yüzden A B S A S A profilimi seçiyorum. Ondan sonra bunun da katman kalınlığını sıfır, katman yüksekliğini, ilk katman yüksekliğini ve sonraki katmanları da sıfır iki. Yani şunu zaten ayarlamış olsak olur. Daha sonra bunu slice ediyoruz. Sonra bakın şey açık, kenar açık. Bir de benim normalde ayarlarımda duvar var. Şimdi bunu duvar sayısını bir yapıyoruz. Bir defa dönsün. Others kısmından da şu birim, birim width, bunu da sıfır yapıyoruz. Sadece bunun için bu arada. Sonra tekrar slice ediyoruz. Tamamı yirmi dakika sürüyor. Şimdi biz burada bir işlem yapacağız. Onu da video yazıcıya geçince orada size göstereceğim. Fakat bunu yazıcıya direkt yazdır seçeneğini seçmiyoruz. Şöyle yapacağız. Bunu ya U S B stick ile, e, export edin buradan. Şu export G code'la, G code'la U S B stick, stick üzerine, e, G code'u atayın veya buradan eğer ayarlıysa print deyip yazıcıya bunu upload edin. Upload print değil, sadece upload edin. Şu şekilde gitti yazıcıya şu an. Sonra yazıcı üzerinden yapacağız. Devam edeceğiz. Evet, yazıcı üzerinden de dosyamızı buraya gönderdik. Parmağımızın, ha. Şimdi burada ana diske kaydetti. Buna basıyoruz. Buradan leveling seçiyoruz ilk. Daha sonra bunu A B S işte ilk tablo yüz, iki yüz altmış nozzle. Kapalı her yerin kasa. Ve print diyoruz. Şimdi yazıcı bunu tabloyu yüze getirip ısınmasını bekleyecek. Daha sonra seviyeleme yapacak. Herkesin yaptığı gibi. Seviyeleme yaparken yaptıktan sonra yazmaya başlayacak ve videoyu orada devam ettireceğim. Şimdi yazıcı home pozisyon alıp seviyeleme işlemini yapacak normal bir şekilde.
Tabla şimdi yüzü ısıtacak. Evet, şu an tabla leveling işlemine başladı. Burada ne yapıyor? Ee, şu nozulun ağzını temizlemek için ilk önce iki yüz altmışı ısıtıp şurada arka tarafta birkaç geziniyor. Çok küçük. Görürsünüz zaten. Ondan sonra tekrar yüz yirmiye alıyor kendini. Nozulun ağzında bekletiyor. Hiçbir şey kalmayacak şekilde. Ondan sonra tablayı zaten sizin belirlediğiniz profile göre, e, tabloyu ısıtıp bekletiyor. Bu arada zaten içerisi ısınmaya başlıyor. Şöyle elimi koydum, bayağı güzel ılımış. Daha sonra bu işlemi soğuma yüz yirmiye geldiği zaman tek tek noktalarda gezinmeye başlayacak. Evet, şu an nozzle ağzını temizledi. Şu an tek tek bütün noktaları ölçüm işlemine başladı. Evet, şimdi bizim verdiğimiz o parçayı yapmaya başladı. Şimdi ilk duvarı çizdi. Şuradan biraz daha yazma devam etsin. Şu ince ayarı göstereceğim. Bunun için nereye gireceğiz? Şu menüye gireceğiz. Burada ince ayarları yapabileceğimiz yer. Benimki Z offset'im eksi sıfır nokta sıfır beşmiş. Şimdi ben bunu normalde herkesinki şu an çoğu kişininki sıfırdadır veya sıfır nokta sıfır üçtedir. Ben size bunun detayını göstereceğim. Şimdi biraz yazma ilerlesin. Evet, ben üst kapağı açacağım sizin için. Çünkü çok yansıma yapıyor. Şimdi ilk başta sıfır nokta sıfır beşti. Bakın sıfır nokta sıfır beş eksi değerde çok şu, e, izleri yapmış. Yani çok ezmiş. Sıfır alınca şu an güzel gözüküyor. Eğer sizde şöyleyse atıyorum. Şimdi burada ince ayarlarda devam edelim. Şu artı değerdeyse bakın biraz artı değeri çıkarayım size göstereyim. Hani siz karşılaşacağınız durumlarla ilgili bilgilendirme olsun. Şimdi artırdım, biraz ilerlesin. Şimdi bakın normalde tabloyu görmüyoruz. Fakat şimdi nozzle tablodan uzaklaştı. Aralarda tabloyu görebiliyoruz şu an. Çok uzaklaştığı için bakın, yüzey yapışması azalacak. Mesela bu biraz daha arasının açıldığını düşünelim. Şöyle birkaç katman daha ilerlesin.
Yani o Z-offset nozzle'ın tabloya mesafesini ince ayar yapmak için kullanıyor. Eğer sizinki kendi bed level yaptıktan sonra eğer düzelmiyorsa, hala aralığında açıklık varsa bu ayarı değiştirebilirsiniz. Şimdi burada bazı yerlerde şu an kamerada çok net gözüküyor mu bilmiyorum. Sizin net görünmeniz için bakın şimdi açılmalar iyice arttı. Şu an kamera çok net demiyorum ama bak şurada görüyorsunuz artık tablo gözüküyor. Eğer sizin böyleyse nozzle tablodan uzak demektir. O zaman ne yapıyoruz burada? Şu ayarımızı biz eksiye doğru gidiyoruz, yani düşüreceğiz. Mesela bizim ilk başta sıfır güzeldi. Bunu düşürelim. Ben göstermek için çok e, gittim. Biraz fazla. Mesela yirmi beş, şöyle yirmi beşe getirdim. Bunu şimdi kademe kademe yaptığı için burası yavaş çalışıyor gibi olabilir. Durum öyle değil. Şimdi bakın benim ayarladığım gibi bak tekrar düzelmeye başladı. Şimdi bu işlemi tablonun ortasına gelene kadar yazıcı bu şekilde devam etsin. Eğer siz böyle güzel değeri bulursanız. Bu şu an hem çalışırken yapıyoruz, dolayısıyla görüyoruz. Bunu bu her seferinde böyle yapmak zorunda değiliz. Ben size göstermek için, e, bu şekilde bir parça, e, yapıp orada limaj üzerinden anlat, anlattım. Ama siz bunu her seferinde yapmak zorunda değilsiniz. Bir süre yaptıktan sonra zaten aşina olacaksınız. Hemen baskı esnasında bunu buradan hızlıca değiştirebilip gözlemleyebileceksiniz. Şimdi bakın artık şu F S yazısı öncekinde gözüküyordu. Çok yukarıdaydı. Şimdi yaklaştı ve araları kapandı. Şu an herhangi bir şey yok. Boşluk gözükmüyor. Biz bunu eğer daha aşağıya eksi değere gidersek çok yaklaşacak bu sefer. Şimdi öyle bir durumda karşılaşırsanız da ne oluyor? Eğer sizinki çok yakın olursa nasıl bir işlem yapıyor onu da göstereyim. Şöyle biraz eksi sıfır nokta elli, yetmiş beş falan. Şimdi bakalım neler, nasıl bir görüntü oluşacak. Şimdi hemen başladı zaten hata. Çok tabloya çok yaklaştığı için artık bozuluyor. Yani nozzle çok fazla yakın ve ezme başlıyor. Bu ilerledikçe zaten iyice bozulacak. Bu da ne olacak? Çizme yapacak. Zaten ufak ufak nozzle'dan ses geliyor.
Sürtme sesi geliyor. Evet. Bu da çok yakın olduğunu gösterir. Yani zaten parmağınıza dokunduğunda bakın buralarda bozdu. Şimdi bunu tekrar yukarı çıkaralım. Kademe kademe. Şöyle göstereyim. Bakalım güzel bir değer nerede gözükecek. Evet. yirmi beşe gelelim. Tekrar bakalım. Bakın bozduğu yerler belli. Hep oynadığımız yerler. Şu başlangıçta K ile arasında geldiğimiz yerler çok bariz fark var. Şimdi tekrar düzelmeye başladı. Yani bunu genellikle şöyle yapın. Yüzey, e, ilk P L A'ya geçerken veya P L'den A B S'ye, A B S'den P L'ye ya da P C'ye geçerken yani tablanın, e, ısınması arttığı veya azaldığı zaman genleşmesi değiştiği için nozzle'la mesafesi değişecektir. Mesela altmış beşte P L A kullanıyorum. Tablo yüze geçince fark edecektir. Mutlaka fark edecektir. Ama sürekli altmış beşte veya sürekli yüzde yapıyorsanız bunu bir defa ayarlasanız iki hafta üç hafta yapmasanız da olur. Yani parça zaten ilk katman bozulduğunu siz kendiniz gördüğünüzde ha demek ki yapmam gerekiyor diyeceksiniz. Çünkü zamanla değişir bu mesafe veya her nozzle değiştirdiğinizde veya hotend kısmını değiştirdiğinizde bu işlemleri yapmanız lazım. Diğer yazıcılarda da olduğu gibi tekrarlanması gerekiyor. Şimdi şu an ben bakıyorum. Şöyle parmağımla da gezdiriyorum. Biraz tırtık var. Yani güzel yapışmış ama hafif tırtık. Yani şuradaki, şuradaki gibi değil. Şurada yüzey çok pürüzsüz. Şimdi ben bunu bir kademe daha, hatta bunu, ee, şey yapalım. yirmi beş sıfıra gelsin. Bir kademe de üstüne çıkalım. Artı yirmi beşe çıkalım. Şimdi tekrar gözlemleyelim. Şimdi nozzle'la mesafesini biraz açtık. Tablayla nozzle mesafesini. Çok açılırsa yapışmaz. Zamanla parçanız kalkar ki özellikle P E T ve A B S'de bu çok önemli. Şu an birkaç katman ilerledi. Güzel gözüküyor. Şu arkadan dokunayım biraz. Evet, daha iyi. Evet. Bu şekilde siz bunu en azından şuralara kadar, yani şöyle göstereyim, şu, şuralara kadar bunu bu şekilde optimum ayarlayın. Daha sonra bunu zaten işleminiz bence bu benim için yeterli, güzel bir seviye oldu. Daha sonra buradan onaylıyoruz. Şu an bu tekrar bozulana kadar, yani tekrar bed leveling yapana kadar bu ayarlarınız sabit kalacak.
Daha sonra zaten şimdi size bir şey daha göstereceğim burada. Şu an gayet güzel gidiyor. Şimdi ben bu baskıyı burada durduracağım. Yani siz tamamını bitirmek zorunda değilsiniz. Optimum güzel bir seviyeye yakaladıktan sonra parçayı bitirebilirsiniz. Ben de şimdi kapatacağım bunu. İptal ediyorum. Bu arada ben bunu kapak açık yaptım ama parça A B S basarken kapak her zaman bütün kapaklar kapalı olması gerekiyor. Şimdi bakın bütün dalgalanmaları görebilirsiniz. Hep oynadığımız için burada, e, hepsini göreceğiz. Şimdi ben kapakları açayım. Ben bu parçayı alacağım, size göstereceğim bir konu daha var. Soğumasını bekleyeceğim. Kolaylıkla çıkarayım diye. Şimdi elim yanıyor hala ama şimdi size burada ışık altında daha net göstereyim. Şu ilk ayarladığımız, ayarlamadan önceki eksi sıfır, sıfır ellideydi. Daha sonra bunu biraz uzaklaştırdık. Düzeldi. Daha sonra iyice uzaklaştırdık ki ben aradaki farkı görün diye. Burada biraz uzaklaştı. Bakın şurada iyice uzaklaştı. Bununla karşılaşabilirsiniz. Bakın zaten soğudukça kendi atıyor. Yani bu şu demek, parça büyüdükçe buradan kalkacak katmanınız. Bunu istemiyoruz. Bu görüntüyü istemiyoruz. İlk başta yapışıyor gibi gözükür ama tablo soğudukça, yani parça yukarıya çıktıkça bu katmanlar kendini çekme yapacak ve atacaktır. Sonra yaklaştırdık. Sonra daha çok yaklaştırdık. Bakın izleri görüyoruz. Çok yaklaştırmak da iyi değil. Çünkü bir sonraki katmanlara için zarar verecektir. Sonra biraz uzaklaştırdık. Sonra güzel bir değer bulduk. Bakıyoruz her yer eşit bir şekilde gitmiş ve güzel bir katman yapışması sağlamışız. A B S'de bu biraz önemli. Hani biraz ezerek yapışması hafiften önemli ama çok değil. Bozmayacak şekilde. Artı sıfır nokta sıfır yirmi beşi buldum ve bıraktım. Parçayı durdurdum. Siz şuralara kadar gelirseniz aslında gözlemlersiniz. Hani alışırsınız nasıl yapıldığına dair. Şimdi soğudukça bakın görüyorsunuz değil mi? O çok yükselttiğimiz yerlerde atıyor. Şurada da sanki yapışmış gibi gözüküyor ama şimdi parçayı çıkarınca ışık altında anlayacağız bunu. Şimdi ben bir videoyu durdurup bu parçayı bir çıkaracağım. Işık, ışığa bakıp ışıkta tam detaylı inceleyeceğiz. Evet, şimdi bunu ışığa tuttuğumuzda neler olmuş görelim. Şöyle, evet. Bakın o en yüksek yerde artık tel tel. Böyle bir şey. Yani yazıcı bunu basamaz. İlk başta çok ezerek basmıştı. Ezmenin de dezavantajı şu. Orada da açılmalar yapıyor. Şuralar iyi. Burası çok kötü. Burayı da çok yaklaştırmıştık. Burada da ezmiş. En son geldiğim nokta burası. Bakın hiçbir açıklık yok. Görüyor musunuz? Hem de katman her yerde eşit bir seviyede ilerlemiş. Çok güzel bir ilk katman yakalamışız ve orayı kaydettim. Bu şekilde tablo ayarınızı Z-offset bu şekilde yapabilirsiniz. Yani en kolay, en güzel yöntem budur.
Görüyoruz. Bu şekilde bitireceğiz. Evet. Yine anlamayan olursa veya sormak istediği bir soru olursa paylaştığım platformda e, sorularınızı yöneltebilirsiniz veya burada YouTube videosu bu. YouTube videosunda yorum olarak da belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.